Selam arkadaşlar. Evet, o büyük gün geldi. Aylar sonra tekrardan tüm burçların aşk hayatına bakacağız arkadaşlar. Şu anda açılışı çekeceğim. Sonrasında da başlayacağız. Ayarladım kartları. Yani gelişmiş bir versiyon oldu. Şöyle anlatayım. Önce harf çekeceğiz. Önce bir cümle, kelime alacağız arkadaşlar. Kısa bir cümle ya da kelime alacağız aklınızdaki kişiden. Bu benim hazırladığım el emeği desteden. Sonra harflerine bakacağız. Burayı iyi dinleyin arkadaşlar çünkü çok önemli. Nasıl ilerleyeceği hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Önce ruhuna bakacağız. Duygu ve enerjilere bakacağız. Yetmeyecek, Lenormand bakacağız arkadaşlar. Lenormand'dan sonra tarota geçeceğiz. 3 adet tarot kartı açacağız. Bunun altına da 3 tane emotion kartı açacağız. Yani bunları duygularıyla beraber açacağız. Daha kapsamlı bir açılım olacak. Sonra arkadaşlar şu kartı şimdi nereye sona koyacağım galiba. Şimdi arkadaşlar sonrasında bakın, ilişkinizde en önemli olması gereken iki tane hususa değineceğiz. Shamanic Healing kartları ve Osho Zen kartlarıyla arkadaşlar. Evet, sonrasında da bu şekilde tavsiyelerimiz gelecek. Fakat tavsiyelerden önce benim kehanet enerji mesaj kartım gelecek. Bu şekilde ve arkadaşlar en finalde de bu ilişkinin ilerleyen süreçteki şöyle bir enerjisine bakacağız. Yani ilerleyen süreç, yakın gelecekteki enerjisine bakacağız. Yani iyiye gidebilir, kötüye gidebilir, güneş açabilir, fırtına çıkabilir arkadaşlar. O yüzden genel sadece enerjisine bakacağım geleceğe dair. Gayet güzel değil mi? Daha ne olsun arkadaşlar yani. Hem böyle kehanet bakacağız, hem tavsiyelerinize bakacağız. Güzel derinlemesine bir ilişki analizi yapacağız. Kartları burç burç ayırmadım. Yani mesela 3 tane kart koça verdim. Kalan destenin 3 tanesini de boğaya vermiyorum. Bir koçu bitireceğim. Sonra koçtaki setin aynısını bunları desteğe kattıktan sonra boğa için hazırlayacağım ki aynıları çıkması gerekiyorsa da aynıları çıkabilsin diye. Aksi takdirde sapma olabilir. Benim için tabii ki de daha uğraşlı. Fakat böyle yapmayı tercih ettim. Şimdi arkadaşlar kahvemi içeceğim. Biraz daha zihnim açılsın istiyorum. Evet, Koç burcuyla başlayacağız.
Güzel olacak arkadaşlar. Ben eminim ki sadece mesela aşk konusunda hiç yani bu kadar kapsamlı açılım yapılmamıştır ve bu kadar çok kartla, bu kadar çok çeşitlilikle. Bu çok büyük bir risk aslında. Çünkü kartlar birbiriyle konuşmayabilir. Yani risk. Ama ben riski severim, zoru severim arkadaşlar. Her neyse, kanalıma abone olup desteklerseniz en baştan söylüyorum. Niyete daha iyi dahil olabilirsiniz. Ve burada çok büyük bir emek veriyorum. Şu anda belim ağrıyor mesela. Bu hani bir de şu anda müthiş şekilde yani benim için çok fazla olacak bir şekilde konuşacağım. Lütfen beynimi de yoracağım arkadaşlar. Hem beynimi hem zaten fiziken yorgunum. Kolay bir iş değil gerçekten. Emeğe karşılığını verelim arkadaşlar. Alma verme dengesine dikkat edelim. Bakın çok önemli gerçekten. Şimdi umursamıyorsunuz ama ilerleyen süreçte anlayabilirsiniz. Evet. Selam yay burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bir tütsü yakıp başlayacağım sizin de açılımınızı. Biliyorsunuz ki geniş kapsamlı aşk ve ilişkiler açılımı yapıyorum. Evet, bu sırada şarjım az, hemen başlayalım derim. Evet, tabii ben önce bir mikrofonumu taksaydım. Arkadaşlar nefes alma seremonisine başlayalım. Göbekten alıyoruz, diyafram nefesi. Buna dikkat edelim. Verirken ve alırken daha yavaş olmaya özen gösterelim. Evet, başlayalım. Yay burcunun aşk hayatına bakacağız. Evet. Yay burcu için Yasemin kokulu bir tütsü yaktım. İçimden geldi. Bakalım. Konsantre olalım arkadaşlar. Başka işlerle uğraşmayalım. Çayımızı kahvemizi alalım. Daha odak, fokus bir şekilde dinleyelim. İlla uyacak diye bir şey yok. Uymasa bile almanız gereken mesajları alabilirsiniz. Uyacak noktalarda mutlaka çıkacaktır diye ben yine de düşünmeden edemiyorum. Şöyle bir dudağımı nemlendireyim. Ne kadar güzel bir renk değil mi?
Şeffaf arkadaşlar, merak etmeyin. <laughs> Yeşil bir dudakta gezmiyorum. Evet. Nefesimizi aldık. Şurada şaplatalım. O da bir şey. Nefes alma şeyinin bittiğini gösteren. Şimdi kartlarımızı da seçelim. Yani kişi ne söylüyor olabilir ya da işte bir işaret mesajı ne gelebilir diye. Öncelikle bunu açıyoruz arkadaşlar. Sevdiğiniz kişinin burcunu izlediyseniz, yükselenini izlediyseniz, kendi yükseleninizi izlediyseniz, ay burcunuzu izlediyseniz. Bu arada izlerken abone olup kanala destek olabilirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar. Bu dönükmüş. Bunu kabul etmiyorum tabii ki de. Yay burcunun aşk hayatında neler oluyor? Bir dakika. Heh. Oo. Ne dedi biliyor musunuz? Çok güzelsin. Ya da çok yakışıklısın olarak yapabiliriz. Kabul edebiliriz. Evet, sempatik bir, çapkın bir insana benziyor bu kişi. Evet, şimdi harflere bakacağız. Kızım. Böcük. Böcük. Kızım sen o yatağı ovalamadan yatamıyor musun? Allah'ım delireceğim. Karıştırıyoruz. Biliyorsunuz ki diğer videoları dediğim gibi izlediyseniz 8 tane seçiyoruz. Evet. Leman'ın L'si, Lale'nin L'si. Ne zaman bitecek acaba? Lüleburgaz'ın L'si. W. Williams'ın V'si. W'su. Hakan'ın H'si. <laughs> Ay. Kızım yeter. Şimdi illa beni kaldıracak. Çok pardon. Tamam hadi çık. Çık başka yerden. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Git diğer yatağa yat bakayım, bomboş orası. Hadi. Bu nedir ya? Kafayı yedirtti bana. Nerede kalmıştık? Hakan'ın H'si, Hale'nin H'si. 3 tane oldu. Devam ediyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar. İşte. Evet, Berrin'in B'si, Burak'ın B'si, Bertuğ'un B'si, Büşra'nın B'si. W çıktı. Bu da W'ydu. O zaman bir tanesi M arkadaşlar. Pardon. Mehmet'in M'si ile Williams'ın W'su çıktı. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, devam ediyoruz. P çıktı.
Pastanın P'si. <laughs> P ile vallahi aklıma bu geldi. Devam ediyoruz yaylar. 2, 3, 4, 5, 6. C, Ceyhun'un C'si, Ceyda'nın C'si. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sonuncusu. V, evet ne çok V çıktı. Vedat'ın V'si. Vera'nın V'si, evet. Yay burçları bunlar olabilir. Aklınızdaki kişinin isminde, soy isminde, aralarda, bir yerlerde, başında belki ya da sonunda. Evet. Başlıyoruz açılımınıza. Ruhunuza bakalım önce bir. Doğa ruhunuza. Papağan metaforu. <laughs> Dıştan görünenin işine erişemeyen, hakikate ve işin özüne ulaşamayan, tekrardan öteye gidemeyen. Ya tabii ki de papağan deyince aklımıza bu gelmemeli. Fakat burada işte bir tane kadın giysisinin içine şey yapmış, böyle giydirmiş, gösterişli görünüyor ya. Hani dış görünüşe bakan biri gibi anlatmış kartı tasarlayan kişi. Tabii papağan aslında öyle bir hayvan değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Oldukça zeki ve akıllı bir hayvan. Şakır şakır konuşuyor. Evet arkadaşlar ve çok güzel bir hayvandır yani. Fakat burada daha çok gösterişe bakan biri. Öyle bir tanımlama yapmış burada. Enteresan yani. Dıştan görünenin içine erişemeyen, hakikate ve işin özüne ulaşamayan. Siz de geçici bir süreç olarak böyle bir halde olabilirsiniz. Ruh halinde olabilirsiniz. Yani dış görünüşe daha çok önem veriyor olabilirsiniz. Bir şeylerin daha çok yüzeyinde kalıyor olabilirsiniz. Evet, gözlemcisiniz. Bakın dış görünüşe bakıyor derken bunun çıkması da enteresan. Fakat bu gözlemci oldukça şeydir yani. Şimdi bu tilki bakıyor dürbünle aya. Artık öyle düşünün. Kurnazlık var, düşmanlık var. Bu nedir ya? Arkadaşlar yay burçları iyi misiniz ya? Düşmanlık, kırıcı ve yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike. Çok güzelsin dedi bu size. Tövbe yarabbi. Belki de bu çapkın hayatındaki diğer kadınlar söylüyor ya da erkekler söylüyor size. Yorgun hissetme. Bir yorgunluk var. Allah Allah. Yorgunluk var, düşmanlık var, gözlem yapıyorsunuz. Bir de papağan metaforu gibi bir kılık içerisindesiniz. Sanki bu da kılık oldu yani bu durumda. Hani böyle çok ilgilenmiyorum seninle aslında. Ben senin bedenine odaklıyım, aklına fikrine değil gibi bir haliniz var. Baksanıza çok güzelsiniz demişsiniz yani. Belki siz dediniz, belki o size dedi yani. Artık bu tartışılır. Gözlemliyorsunuz ama bir yandan. Bu düşmanlık neden kaynaklı bunu anlamadım. Kırıcı ve yok edici duygular. Kavga etmiş olabilirsiniz siz bu kişiyle. Hatta kavga edip ben seni sevmiyorum, sen işte benim için sadece bundan ibaretsin gibi bir takım kavgalar çıkmış olabilir. İki tarafta bakın başında da iki tane kuş var. İki tarafta artık yorgun ve bitap düşmüş olabilir. Vay be.
Yine senaryoyu yazdık. <laughs> Senaryo yazmıyorum arkadaşlar da yani gördüklerimi bu şekilde yorumladım. Hayırlısı olsun diyelim, devam edelim. Bakalım doğru mu? Aa, alyans çıktı. Arkadaşlar ne oluyor ya? Siz bu kişiyle evlenecek olabilirsiniz ha. Demedi demeyin. Anlaşamıyor. Böyle birbirinizi ye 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 finalde kendinizi nikah masasında bulabilirsiniz gibi geldi bana. Tarot kartlarınızı açıyorum. Bu bir sözleşmedir yani. Sözleşme aşk ilişkisinde ne sözleşmesi olur? Bunu herkes bilir. Size bu sihirbaz tarotu seçtim. Kartları da çok severim. Sizin de hoşunuza gitti diye düşünüyorum. Bakalım neler çıkacak. Tılsım elçisi, kupa üçlüsü, tılsım şövalyesi. Aa, iki kişi var. Zaten üçlü bir durum da var burada yine. Bu yay burcunun aşk hayatı hep karışık oluyor ya. Allah sabır versin. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Şimdi tılsım elçisi, tılsım şövalyesi, tılsım prensimiz var bir tane. Görece sizden belki genç olabilir, sizinle aynı yaşta olabilir. Genç bir ilişki olabilir bu. Hani iki gencin birlikte olduğu bir ilişki olabilir. Tabii gençliğe çok takılmayalım. Burada elinde tılsımını almış size böyle şeye bakıyor. Yani böyle arkasına baktığımızda yüzük var. Tabii biz yüzüğe bakıyor demiyoruz ama elinde de bir hediye var yani. Onu da söyleyeyim, demedi demeyin. Gece gündüz yin yang ilişkisi var burada. Bu sizin bayağı hani böyle kopamadığınız ama çok da anlaşamadığınız karmik böyle. Zaten ilk başta şunu şey yaptım ya arkadaşlar. Bu desteği şey yaptığımda karma döndü, onu kabul etmedim. Çünkü dilim tam olarak karışmadı herhalde. Bir karma dönüverdi yani oradan. Bu karmik bir ilişki olabilir. Karanlığın ardından doğan güneş, eşitlenmek, dengeye gelmek, eril dişil denge uyumu. Evet, dengeyi siz bu kişiyle yakalıyor olabilirsiniz ama dengeyi yakalama şekliniz tartışmalı. Düşmanlıklar var. Yorgun bitap düşme var. Papağan metaforu, gösterişe bakmak var. Hani böyle yüzeyde kalmak var bu ilişkide. Ve gözlemci konumunda pasif olarak gözlem pozisyonunda olabilirsiniz. İki kişi olarak da her ne kadar birbirinizi dengeleseniz ve karmik bir ilişki içerisinde, karmik derken bunu kötü algılamayın. Genelde kötü algılanıyor ama aslında değil yani. Hani burada öğrenilmesi gereken bir takım dersler, çıkarımlar var. Şimdi sonu iyi de bitebilir, sonu kötü de bitebilir. Ama biz burada sonuna ben sondan bahsetmesem de yakın gelecekte şöyle bir şeyler olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir söz nişan gibi durumlar olabilir yani. Demedi demeyin. Çıktı yani, kartta çıkanı söylüyorum. Şimdi karmik bu ilişkiniz ruh eşi şeyi de olabilir yani. Hem karmik olabilir hem ikiz alev olabilir, bir şeyler olabilir. Ama yani çok büyük aşk şeyleri de çıkmadı. Onu da söylemek isterim. Ki burada sanki iki kişi var, onu da söyleyeyim.
Şimdi üçlü bir durum var, baksanıza. Yani böyle iki kişi arasında kalmışsınız. İkisi böyle bir kutlama var burada. Kupa üçlüsü, haç çıkmış, fiziksel ve psikolojik acı çekmek, vicdan azabı çekmek, kendine olan güveni yitirmek, bazen ise yurt dışı bağlantılar, fiziksel mesafe. Şimdi yani burada bir kutlama var ama hani bu kutlamayı yapıp ardından vicdan azabı çekme pozisyonuna giriyor olabilirsiniz. Yani artık bu nasıl bir kutlama bilmiyorum ama burada 3 kişi var. Şimdi böyle bir şey olabilir ya da arkadaşlar yani biri iki kişi var ya burada, ikisi de benzer karakterde zaten. Tılsım toprak grubundan olabilir bu kişiler. Fakat yani bu iki kişi arasında kalmış gibisiniz sanki, öyle söyleyeyim. Tılsım şövalyesi, tılsım prensi. Burada iki tane farklı karakter var. Ben onu gördüğümü söylüyorum yani. Bunlar bir kişi de olabilir ama ben sanmıyorum yani. Ortada kupa üçlüsü çıktı. Şimdi neyse, farklı farklı anlatacağım zaten, merak etmeyin. Şimdi bu üçlü arada kalmış, iki kişi arasında kalmış bir durumunuz var gibi görünüyor. İkisiyle de bir takım duygularınız var. Fiziksel ve psikolojik acı çekmek, vicdan azabı çekmek, kendine olan güveni yitirmek, bazen ise yurt dışı alakalı mesafeler, fiziksel uzaklıklar vesaire diyor. Şimdi böyle bir kutlama ardından bir vicdan azabı çekiyor gibi çıkmışsınız. Ya da kutlamayı yapıyorsunuz sonra üzülüyorsunuz. Böyle iki kişi arasında kalmış gibisiniz yay burçları. Onu söyleyeyim. Bu iki kişi olmaya da bilir. Bunu da şöyle şu şekilde değerlendireceksek bir de arkadaşlar. Bu sizin hani tılsım elçiniz vardı ya, toprak prensiniz. Şimdi bu toprak prensi toprak şövalyesi konumunda size karşı atakta bulunacak olabilir. Bakın gözünü dikmiş. Tabi burada iki tane ayrı karakter her zaman öyle gösterilir de. Şimdi şöyle bakıyor, sağına soluna bakıyor, sonra öbür tarafa doğru bakıyor. Elinde yine tılsımı var farkındaysanız. İkisi de aynı mantıkta kişiler. Bu kişi tek kişi de olabilir. Size tılsımı harekete geçmiş, size karşı harekete geçmiş, gelmek istiyor. Çünkü size çok güzelsin diyor olabilir bu kişi. Kavga sonrası bir hediye, bir yüzük belki barışmak için gelecek olabilir arkadaşlar. Bu tek bir kişi de olabilir. Şimdi iki kişi de demeyelim herkese. Yani tek bir kişi de olabilir bu. Çünkü tılsım elçisi, tılsım şövalyesi. Bir tanesi bekliyor, bir tanesi de harekete geçiyor ama ikisi de yavaş yavaş geçiyor yani. Biri haber getiriyor gibi düşünün. Diğeri de hayatınızda girecek biri gibi ya da hayatınızda olan bir varlık gibi düşünün yani. Arkadaşlar biraz görece acemi, daha toy enerjilerde diye düşünebiliriz. Evet. Şimdi bunu tek kişi olarak düşünürsek elinde hediyesi almış şeyini. Hediye de burada görünüyor.
Yüzük gibi görünüyor. Artık bilemiyorum. Harekete geçmek istiyor. Harekete geçmiş. Biraz yavaş bir şekilde geliyor olabilir. Gelecek olabilir. Çünkü neden arkadaşlar? Bakın telafi çıktı. Başkasından ya da kendinden özür dilemek, gönül almak, yapıcı olmak, kırılan kalbi onarmak. Ya da arkadaşlar evet sizin gönlünüzü almak istiyor. Çünkü siz birbirinizi tamamlıyorsunuz. Siz karma, böyle karmik bir ilişki olsa da güzel bir ilişkiniz olabilir. Hani birbirinizi tamamladığınız güzel bir ilişki olabilir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey olmuş olabilir. Bunun kafası bir karışmış olabilir. Bakın burada farklı yöne bakıyor. Sonra bu bir takım hayatına başka birileriyle bir takım eğlencelere girmiş olabilir. Eğlencenin kapsamını burada detaylı açıklamayacağım. Siz onu bilirsiniz. Kendi yaşadığınızdan. Sonra arkadaşlar bu pişman oluyor. Bakın kötü hissediyor bu durumdan. Fiziksel psikolojik acı çekiyor. Diyor ki Allah'ım ben ne yaptım diyor. Ben ne yaptım? Ben ne suç istedim diyor. Onu diyor bu hale düşürdüm diyor. Kendimi diyor bu hale düşürdüm diyor. Zaten bunun tepesinde de düşmanlık çıkmış. Şimdi bu hale düşürüp size şey yüklenmiş olabilir. Ben seni istemiyorum. Git hayatımdan artık, ben başkasıyla beraberim falan diye demiş olabilir. Bu arada yani evet burada böyle akış varsa bu akışa da bakacaksak öyle bir durumda çıkıyor. Evet, vicdan azabı çekip arkadaşlar telafi amaçlı. Bakın burada çok açık bir şekilde telafimizde kabak gibi çıktı. Başkasından ya da kendinden özür dilemek, gönül almak, yapıcı olmak. Hediyesini alıp böyle yavaş yavaş en yavaş şövalye geliyor olabilir arkadaşlar. Bir yandan da yorgun hissediyor tabii. Yorgunluk var, kutlama yapmış. <laughs> İlla kutlama yapmış değil, sizinle olan ilişkinizde yıpranmış da olabilir, tartışmalar sonucu vesaire arkadaşlar. Evet. İki kişi de olabilir kısmetinizde. Biri harekete geçmiş, biri düşünüyor daha. Öyle de düşünebiliriz. Siz bu iki kişinin arasında da kalmış olabilirsiniz. Hangisini seçsem diye. İkisini de seviyorum. <laughs> Böyle bir şey de olabilir. Neyse. Şimdi bu ilişkinizle alakalı arkadaşlar size iki tane kilit böyle anahtar kart şey göstereceğiz. Evet, biz dünyayız diyor. Emotional release, duygusal dışa vurun, boşalım. Şimdi yani bu kavga sonucu tabii duygular şelale olmuş olabilir. Çok kırıcı sözler sarf edilmiş olabilir ve zaten burada da diyor ki kırıcı ve yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike. Bir takım tehditler havada uçuşmuş olabilir. Artık nasıl öfkelendiyseniz ya da duygusallaştıysanız iki tarafta. Biz dünyayız diyor. Biz birbirimizi tamamlıyoruz. Biz birbirimize aitiz diye. Sonra da bir kartınız çıktı. Yani demek ki bu ilişkiniz sizin için bir önem arz ediyor arkadaşlar. Siz birbirinizi böyle bir araya geldiğinizde dünyama kavuştum diye hissediyor olabilirsiniz. Bunlar sizin ilişkinize bakış açınızda yönlendirecek, bakış açınızı yönlendirecek iki tane kilit anahtar kart.
diye düşünebiliriz. Kilit anahtar ne oluyor ya? Anahtar kart diye düşünebiliriz. Rumi kartlarımız size ne diyor bakalım. Kılıçların üçlüsü. Allah'a yönelmek için kılıçların üçlüsü çıktı. Bakın burada da zaten şey çıkmıştı, kutlama. Orada da kutlama mı çıktı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne çıktı orada? Bakın arkadaşlar burada da kupa üçlüsü çıktı. Burada da kılıç üçlüsü çıktı yani. Demek ki şu benim anlattığım hikaye vardı ya, işte sizi böyle bir eğlenceye girmiş, sizin haberiniz yokken sonra işte pişman olmuş, ben ne yaptım, telafi amaçlı çiçeğini alıp geliyor vesaire. Durumları gerçekten de yaşanmış olabilir. Çünkü kılıçların üçlüsü çıktı bir de yani. Yetmezmiş gibi. Allah'a yönelmek için aldatma vesaire anlamlarına gelir. Yani kılıç üçlüsü büyük derin kalp kırıklıkları. Hani bıçaklanma yani. Üçüncü kişilerin varlığı diye düşünebiliriz. Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur dedi. Tekrardan okuyayım. Şöyle aklımıza bir kazınsın. Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Yani inanç konusunda hem kendinizi keşfetmek hem de Tanrı'nın varlığına daha fazla inanmak için bir takım kederler yaşamanız en kısa yoldur diyor. Bunun şeyine inanmak için. Yani dünyaya dolaşmanıza gerek yok diyor. Fakat benim kartlarım size ne diyor? Erkek kadın herkes için üstüne alsın. Güçlü, başarılı, sağlıklı ve de çok güzelsin ya da yakışıklısın diyor. Yani kendini bil. Sen busun diyor. Zaten burada ne dedi? Çok güzelsin dedi. Gerçekten fiziğiniz vesaire güzel olmuş, güzel biri olabilirsiniz bu arada. Oldukça dikkat çekici insanların beğendiği birisi olabilirsiniz. Benim kartım da dedi, bu da dedi. İkisi de benim kartım. Vardır bu işte bir iş yani. Evet, aklınızdaki kişiden size mesaj yay burçları, ona bakalım. Senin anılarınla yaşıyorum. Evet, yani burada demek ki arkadaşlar bu dediğim durumlar yaşanmış yani. Fakat şu anda kişi telafi etmek için uğraşıyor. Size tekrardan hayatınıza katmak istiyor. Hayatına katmak istiyor ve sizin hayatınıza dahil olmak istiyor. Çünkü sizi çok güzel buluyor. Sizden vazgeçmek istemiyor. Siz de böyle şimdi papağan metaforunun işin özü çıktı. Siz de böyle görüyorsunuz ama umurumda değilsin diyorsunuz yani. Ben diyorsunuz benim için bir önemin yok falan diyorsunuz ama yani birazcık da önemi var bu kişinin sizin için sanki arkadaşlar. Pusula kartlarına bakıyoruz. Siz kendinize bakıyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Bakın burada da güçlü, başarılı, sağlıklı ve de çok güzelsin dedi. Hem yorgun hissediyorsunuz hem kendinizi dinlendirmek için hem de Kendi varlığınızın burada farkındasınız. Kendinizde bir güven görüyorum ben. Gözünüzü daha yükseğe dikin. Bakın hatta siz gerçekten de yay burçları çok umursamaz burçlardan bir tanesidir yani açıkçası. Hani yoluna bakar. Bu da güzel bir şey bence. Kötü bir şey değil. Bakın diyor ki gözünüzü daha yükseğe dikin diyor müneccim. Gözünüzü daha yükseğe de dikmiş olabilirsiniz yani. Aklınızdaki kişi sizin anılarınızla yaşarken siz gözünüzü daha yükseklere dikmiş olabilirsiniz. Çünkü bu kişiden bıkmışsınız. Baksanıza yorgun hissediyorsunuz yani. Ay daha fazla çekemeyeceğim diyor olabilirsiniz gerçekten de. Evrenden mesajlar kartına bakalım. An. Anda kal. Ne geçmişte ne de gelecekte. Gerçekten de bence andasınız şu anda. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Yanlış anlaşılmasın artık ama hani bir laf vardır ya, dalgana bak. Siz resmen <laughs> yani dalganıza bakıyorsunuz şu anda. Ben onu gördüm. Yani sizi yoran insanlardan böyle kaçma şeyiniz var sizin yani. İlgilenmiyorsunuz onunla. Sıçrama. Siz önden gidin, evren sizi yakalar. Evet, işin şeyi bu yani. Yolu bu. Önden gidiyorsunuz, evren sizi yakalıyor. Hani felsefeniz bu. İlişkilere bakış açınız da bu diye düşünebiliriz yani. Ben yolumu alayım da gelen gelir, gelmeyen de gelmesin, umurumda bile değil diyorsunuz. Güzel. Güzel bakış açısı bence. Ben böyle olmak isterdim şahsen. Masumiyet. Sevgili insan, Tanrı'nın kusursuz eserini kimse değiştiremeyeceğinden gerçekten herkes suçsuzdur. Yükünü hafifletebilmemiz için ağır duygularını bize ver. Sevgi dolu bakışını gizleyebilecek her suçu, öfke veya suçlamayı bize ver. Bir kez daha yüreğinde huzurun keyfini sür. Evet, arayışınız huzur belli ki. Bir takım kederler, vicdan azapları vesaire yaşıyor olabilirsiniz. İçte, derinlerde bir yerlerde her ne kadar bunu çok göstermeseniz de. Çünkü bir düşman, kırıcı ve yok edici duygular yaşanmış. Bunun sonucunda yorgun düşmüşsünüz. Kılıçların üçlüsü yaşanmış olabilir. Bir ayrılık sürecindesiniz aslında. O ayrılık sürecinde bir takım yeni arayışlara çıkmışsınız. Gözlem yapıyorsunuz insanlarla ilgili. Aklınızdaki kişi size gelmek istiyor fakat siz bu konuda bilemiyorum. Ne karar vereceğinizi bilemiyorum. Çünkü kendinizi gerçekten güzel bir şekilde saklıyorsunuz demeyeyim de çok belli etmiyorsunuz yani. Burada papağan metaforda yüzeyde kalan bir insandan bahseder. Ama bunu ben sizin bilinçli yaptığınıza eminim. Çünkü yanındaki gözlemci kartı tam tersi bir intiba bırakıyor yani. Aslında hani umursamıyormuşsun gibi ama seni stalkluyorum da Diyor olabilirsiniz aklınızdaki kişiye. Aklım sende, gözüm üzerinde. Fakat bunu çaktırmıyorum, dalgama bakıyorum diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi bu ilişkinin geleceğiyle ilgili ya da aklınızdaki kişiyle işte ilişkiniz neyse, kimse, onunla alakalı ne olacağına bakalım. Şöyle gelecek enerjilerde kabataslak mevsimlerinize bakalım, doğa durumlarınıza. Hareket, nehir. Evet arkadaşlar, bunu akışına bırakın gitsin yani ilişkiyi. Şey böyle su derler ya, su akar yolunu bulur. Evet, öyle bir durum çıktı burada arkadaşlar. Güzel bir intibası var. Bende uyandırdığı duygusu bu kartın oldukça güzel. Huzurlu, akışta olacak bir ilişki sizi bekliyor arkadaşlar. Çünkü siz zaten bir şeyleri çok böyle kafaya takan, ona dert eden biri değilsiniz. Anlık olarak edebiliyorsunuz ama bu sizin genel bakış açınızı ve kendi hayat felsefenizi, modunuzu falan çok etkilemiyor aslında. O yüzden de akışa bırakın gitsin. Kendi kendine yolunu bulacaktır. Su gibi, sen, hani benim lafım vardır ya girişte, entry'ye girer girdim onu. Sen su gibi olmalısın, evet. Sen su gibi olmalısın yay Burcu. Son olarak şu kartınıza bakalım. Gayet güzel çıktı bence kartınız. Bakalım başka geldi mi bir şey? Evet, stalk dedi. Stalkluyorsunuz ya da stoklanıyorsunuz arkadaşlar. Stalk'un ne olduğunu biliyorsunuz. Sosyal medya üzerinden fake hesaplarla <laughs> takip. <laughs> Evet. Yani burçlar, umarım beğenmişsinizdir. Sizin için aşk hayatınızla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Stoklandığınızı bilin. Stokladığınız birileri de olabilir. Evet. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.